Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da alışveriş yapacağız. Ee, biraz alışveriş yap- yapmak istiyorum evime. Hmm, hemen şöyle bilet almaya gerek yok. Şu çok güzel değil mi? Neyse. Şurada güzel güzel elbiseler almak istiyorum. iki bin yirmi beşten başlayıp alta doğru iniyorum. Mesela bu. Mesela ben bunu çok severim. <laughs> Neyse bunu da alalım. Bunu alalım direkt. Bir tane. Neyse. Bunu şöyle hediye şeyine koyalım. İkinci olarak şu, bu değil. Şu çok güzel olduğu için şu tişörtü de alacağım. Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Şunu da koyalım hemen kutumuza. Hediye kutumuza. Yani bakalım neler alacağız. Ben güzel bir şey bulsam alacağım ama güzel bir şey yok. Şimdi bu tişörtlerden bu çok güzel. Tamam, bunu alıyorum. Bunu almayacağım. Bunu da alacağım. Hadi. Heh. Ha, bunlar böyle. Şu yok. Ama ben bunu alacağım. Bunu da alacağım. Şu, şu ne? Bu ne? Bunu almayacağım kesinlikle. Brawl Stars kendine gel. Bu sweatshirt'ü de şu, bak bu elbise hamile gibi gösteriyor. O yüzden almayacağım. Şimdi şunlardan birkaç tanesini alacağım da neler alayım diye düşünüyorum şu anda. Güzel bir şey olsa alacağım ama yok. Güzel bir şey yok. Çünkü hepsini ben aldım ve sömürdüm. Aa! Bu ne? Bu ne ne? Ben bunları da alacağım. Ya hayır. Kutularınıza girin. Bu ne ne ya? Bu ne ne ya? Bu çok güzel ya. Şöyle kutularınıza girin. Lemon. Bu da çok güzel. Bunu da alıyorum. Kesinlikle. Bunu da alacağım. Mükemmel görünüyor çünkü. Tut. Neyse sen tutamıyorum. Tut diyecektim de tutamıyorum. Şimdi mesela bu.
Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Güzel. Ah. Gelme. Geçer misin şuraya? Bir tane daha alacağım. Bir dakika. Şu sürü her şeyi berbat ediyor. Şöyle hemen. Şunu koy, şunu yukarıya, şunu da yukarıya koy. Ben karabiberim, bu kadehleri hadi içmeli, ne kadar ediyor. Neyse. Şunu şunun eline verelim. Güzel değil. Bu ne? Bu da güzel değilmiş. Bu güzel değil. Bir dakika. Şu şu da beğenmedim ya. Ya ben neden bunu sevmedim ama. Gel. Şöyle. Güzel bir şey yok. Yoksa alacağım ama ama yani bunu da almayacağım çünkü güzel değil. Bir dakika bir şey bakacağım. Güzel değilmiş. Yani. Aa şu kafalar ne ya? Kafalar. Bir dakika. Ya, kafalar çok iyi. Şu iki kafa çok iyi ama almayacağım. Bu ne? Bu ne ya? Neyse. Almaya gerek bile duymuyorum. Bir şey diyeyim mi? Ya alınacak bir şey yok ya. Alınacak bir şey yok. Gerçekten. Çok güzelmiş. Alınacak bir şey yok ya. Alınacak güzel bir şey yok arkadaşlar. Çünkü hepsini ben geldiğimde hapır hapır aldım. Yani elim korkak alıştırmadım hiçbir zaman. O yüzden hepsini aldım. Şu güzel mi? Ya. Ama şu ağaç güzelmiş. Şu ağaç alalım. Pardon şu ağaç. Neyse. El sistemini alıyoruz. Bu ne? Yılbaşı? Noel babam olacak. Aa, ben bunları alırım. Bu iki takımı alırım ben. Noel. Noel dayıyım. Bir şey vardı. Ben Noel dayıyım. Delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyenleri tokatlarım. Hey! Öyle bir şey vardı. Neyse. Bu ne?
Bunu komple sar. Ben bunu komple bana sar bunu. Şu ne? Ha, şey yapıyorsun. Yani dediğim gibi alınacak bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Yağmaladım ben buraları. O yüzden alınacak çok da bir şey yoktu. O yüzden bu kadar şey aldık arkadaşlar. Çok da bir şey almadım değil mi arkadaşlar? Çok da bir şey almadım. Neyse, bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.